Ödül veren uyanık İngiliz vatandaşı cebini doldurma karşılığında az gelişmiş ülkelerin az gelişmiş siyasetçilerine prestij sağlayacak malzeme üretiyor. Belediyenin sponsorları parayı basıyor, başkan ödülü kapıyor, medyada yiyor. Medyanın filan yediği yok. İşte kalkar bu tarzda deliller ortaya koyunca tam tersine yurdun rezil olduğu ortaya çıkar. Başka herhangi bir şey olmaz. Niye? Alan Smith buna da mektubunda çok net cevap veriyor. Diyor ki, hiçbir zaman Ankara kenti Livcon'a herhangi bir ödeme ya da bağış yapmamıştır. Bu resmi belge. Ki bugüne kadar hiçbir kent ödül alabilmek için finansal katkı sağlamamıştır. Dikkat edin. Bugüne kadar hiçbir kent ödül alabilmek için finansal katkı sağlamamıştır. Kesinlikle kazanılan ödüller, sağlanan sponsorlukların hiçbir bağlantısı yoktur. Son 16 yılda tüm dünyadan kentler Livcon ödüllerini kazandılar. Ancak hiçbiri bu ödüller karşılığında Livcon'a para ödememiş ya da sponsorluk sağlamamıştır. Bunların genel prensibi şu: herhangi bir ülkeye teklif ediyorlar ya da ülkelerden teklif geliyor. O ülkenin herhangi bir şehri bunlara sponsor oluyor, tek bir şehir. O sponsor olan şehir de yarışmaya katılamıyor. Yani onun prestijini kazanıyor. Uluslararası bir toplantının, yarışmanın kendi kentinde yapılması onurunu yaşıyor. Yoksa iştirak eden hiçbir ülke kesinlikle bir sponsorluk ödemiyor. Biz de en ufak bir sponsorluk ödemedik. Bu da yalan. Ödediğimizi belgesiyle ortaya koyacak. Yoksa yalancı olur, otomatikman bu da ortaya çıkar.